Gördüğünüz gibi iki bin yedi yüz altmış yedi çalışma var. Ama bizim ana konumuz, ana kitabımız, Ali Fuat hocamızın da çevirisini yaptırdığı Anestezi Miller'dan daha çok size hazırlamaya çalıştım. Neden farmakokinetik bilelim arkadaşlar? Akciğerler, beyin, kalp, kas dokusunda oluşan ilaç konsantrasyonunun aralarındaki ilişkiyi etkileyen faktörleri bilmek bizim optimal anestezi sürdürmemiz için önemlidir. Biz arkadaşlar anestezi cihazından alveollere, alveollerden sistemik dolaşıma, akciğerlerden sistemik dolaşıma ve ana hedef dokumuz beyne bizim inhaler anestezi iletmemiz bizim farmakokinetiği bilmemiz için önemli, farmakokinetik için önemli. İnhaler anestezikler intravenöz ve sublingual kullanılan ilaçlar gibi ilk geçiş eliminasyonuna uğrayamayan ilaçlar olduğunda bilmemiz gerekiyor. Anestezi cihazından e, inhaler ajanın alveolar kan konsantrasyonunda üç faktör e, etkili. Bunlar neler? İnspire edilen e, konsantrasyon, alveolar ventilasyon ve ajanın kanda çözünürlüğü önemlidir. İlk iki faktörün artması ve çözünürlüğün azalması alveolar konsantrasyonumuzu arttıracaktır. Akciğerlere gelen inhaler ajanın alınımını formüle edildi. Az önce de e, Ali Fuat hocamız söyledi. Anestezik alımı için arkadaşlar e, kardiyak output, anestezik ajanın e, partisyon katsayısı yani çözünürlüğü, e, alveolar e, parsiyel basınç ve venöz parsiyel basınç önemlidir. Kardiyak output'un yüzde yetmiş beşini arkadaşlar e, beyin, e, kalp, e, karaciğer almakta. E, en yüksek oranda o almakta. Gördüğünüz gibi alveollerdeki oranla beraber e, damardan zengin gruplarda da inhaler ajanların alımını görmektesiniz. En az da inhaler ajanını alan doku yağ dokusudur. Bunun alımı yaklaşık kırk sekiz saate kadar sürdüğü e, söyleniyor. E, kursa başlamadan önce sordum arkadaşlara, partisyon katsayısı ne demek, parsiyel basınç ne demek? Bu farmakokinetiği anlamamız için bu ikisini birbirinden ayırmamız gerekiyor. Bunu öğrenmemiz gerekiyor. Diyorum ki hastanın işte kana çok geçiyor diyoruz halotan ama niye indüksiyon yavaş oluyor arkadaşlar diye sorduğumda bu cevabı alamadığımı fark ettim. Bunun üzerine e, slaytlarımı bu konu üzerinde e, yoğunlaştırmaya çalıştım. E, Henry yasasına göre çözünürlükler partisyon oranına göre, partisyon katsayısı o ajanın çözünürlük oranıdır arkadaşlar. E, partisyon oranına göre açıklanır ki bu da bir çözücüde çözülen gaz miktarının bir diğer çözücüdeki konsantrasyon oranı bizim partisyon katsayımızdır. Vücut sıvılarına geçen inhalasyon ajanlarının bir kısmı çözünmeyip gaz halinde kalır, kalır kaldığı zaman arkadaşlar biz buna part, ne diyoruz? Parsiyel basınç diyoruz. Hastanın partisyon katsayısı ne, ne kadar yüksek ise, halotanı mesela ne dedik? iki nokta dört. Ne dedi bu? Kana çok fazla geçiyor. Kana çok fazla geçiyor, çözünüyor ama e, halotanın Partis, e, parsiyel basıncı, yani çok çözündüğü için parsiyel basıncı olan gaz özelliği e, e, ne oluyor? Düşük oluyor. Düşük olduğu için parsiyel basınç düşük oluyor ve beyne giden e, inhaler ajanının parsiyel basıncı düşük oluyor ve indüksiyon yavaş oluyor. Yine bunu diğer slaytlarda da açıklayacağız. İnhaler ajanı az önce de söyledik. E, partisyon kas, partisyon kası düşük ise kana geçen miktar az oluyor. Alveolar konsantrasyon yükseliyor. Burada görüyorsunuz arkadaşlar, e, kandaki şu sarı e, yuvarlaklar hastanın e, parsiyel basıncını, kandaki parsiyel basıncını gösteriyor inhaler anestezinin. Bunun e, buradaki de gördüğünüz gazdaki oranını görmektesiniz. E, yüksek alveolar parsiyel basınç kandaki parsiyel basıncı da hızla yükseltiyor. Yani parsiyel basıncımız e, alveollerde yüksek olduğu için, yani has, kanlar çok fazla çözülmediği için, anlatabildim mi? Mesela desfluran sıfır nokta kırk iki çok fazla çözülmüyor. Ne oluyor? Alveollerde kalıyor. Alveollerdeki ne oluyor? Parsiyel basınç yükseliyor. Parsiyel basınç yükseldiği için parsiyel basınç difüzyonla kana geçiyor. Kandaki parsiyel basınç yükseliyor. Kandaki parsiyel basıncın yüksek olması indüksiyonu hızlandırıyor. Anlatabildim mi? Yani çözünürlüğünün ne kadar yüksek olması e, indüksiyonu o kadar yavaşlatıyor. İnhaler ajanın kandaki erile, erileyebilirliği yüksekse kana geçen miktar artıyor, alveolar konsantrasyon düşüyor, parsiyel basınç düşüyor ve indüksiyon yavaşlıyor. Burada da yine halotanın iki nokta dört, e, desfluranın sıfır nokta kırk iki olduğunu en düşük olarak görmektesiniz. Diğer anestezik anlamında ne dedik? Bir e, formülümüzde partisyon katsayısı önemli dedik ve alveolar venöz e, anestezik parsiyel basınç arasındaki fark da önemli dedik. Eğer biz hastayı yeterli derecede inhaler anestezikle doyurursak, e, bur burada da gördüğünüz gibi artık e, beyin dokusu ve yağ dokusu hiçbiri anestezik e, madde almadıysa e, akciğere terk edenle akciğere dönen anestezik gazın eşit olduğunu görmektesiniz. Diğer bir anestezik anlamında etkili olan neydi? Kardiyak output'tu arkadaşlar. O denklemde kardiyak output'un artması ile akciğerlerden daha fazla kan geçmesi, daha fazla anestezinin dolaşımına geçmesini sağlamakta ve parsiyel basıncın düşmesine sebep olmakta ve bu da indüksiyonun yavaş olmasına sebep olmakta. Burada da arkadaşlar yetmiş kilogram bir hastada sekiz litre dakikadan yüzde yüz oksijen ile Sevofluran iki nokta elli altıdan açıp on dakika boyunca, e, bu Miller'dan aldım arkadaşlar. E, inspire edilen e, sevofluranın alveollerde iki olduğunu görmektesiniz. Damardan zengin grupta bir nokta dokuz olduğunu görmektesiniz. En az olarak da yağ dokusunda ve kemik dokusunda olduğunu görmektesiniz. Az önce e, Ali Fuat hocamız da bahsetti. Bu anestezik alımının e, vücuda ne kadar sürede alındığını gösteren bir Severingans'ın zamanın karekök kuralından bahsetmek istiyorum. Anestezik alımının formülünü az önce söyledik. Kardiyak output'a bağlı, partisyon katsayısına bağlı ve alveol ve venöz parsiyel basınca bağlı demiştik. Bunu e, yerlerine koyduğumuz zaman e, yaklaşık bizim anestezik alım olarak doksan mililitre almamız lazım. Zamanın karekökünde dört, ilk dört dakikada arkadaşlar bunu ikiye böldüğümüz zaman e, ilk dört dakikada kırk beş mililitre dakika izofluran aldığımızı görüyorsunuz. Bu eğer ilk dokuz dakikada yine karekökünü aldığımızda ve üçe böldüğümüzde otuz mililitre dakika, yaklaşık dokuz dakika içerisinde vücudumuz tamamen anestezik, anestezik gazla doymuş olduğunu görüyoruz. Az önce de zaten uygulamada da göreceksiniz. Bu yine Miller'dan aldığım bir cümle. yüzde beş altılık maksimum vaporizatörle yüz doksan mililitre dakikada izofluran iletmek için hedef taze gaz akımını iki mililitreden iki litre, mililitre dakikadan açmamız gerektiği e, söylenmiş. E, aldığımız inhalant ajanların eliminasyonu nasıl oluyor? Daha çok egzalasyonla oluyor arkadaşlar. Sevofluran, desfluran en çok egzalasyonla e, alınan yolla atılıyor. Ama aynı zamanda deri yoluyla atılan, azot protoksit en çok deri yoluyla atılan ajanımız. Aynı zamanda e, difüzyon, dokulara difüzyon yoluyla da yine eliminasyon olmakta. Yüksek çözünürlüğe sahip ajanların kullandığı operasyonlar uzun sürerse eğer daha fazla anestezik ilaç dağılımına neden oluruz. Özellikle obez hastalarda ve bu da yavaş atılıma sebep olacaktır. Bunu unutmamamız lazım. Anestezi klirensinin atılımının oranını etkileyen en kolay e, değiştirilebilen e, faktörler ise taze gaz akımını ve mekanik ventilatör e, ayarlarımızı e, arttırmaktır. E, burada da yine eliminasyonda en hızlı, az önce de söylendi, desfluran en fazla atılan, egzalasyon atılan, daha sonra sevofluran olduğunu görmektesiniz. Bir M A C inhalasyon anestezisinde dört saatin üzerinde uygulandıktan sonra yeterli M A C uyanıklığına ulaşılsa bile, bunu unutmayın arkadaşlar, ventilasyonun devamını sağlamanız önemlidir. Çünkü eğer hasta uyandırma odasında hiperventilasyon olursa kastan kana, kandan da yine damardan zengin e, e, organlara ve santral sistemine tekrar inhalasyon ajanlarına gidebileceğini ve hastanın tekrar anestezik e, anestezi haline dönebileceğini, hipoventilasyonla solunum arresti olabileceğini e, unutmamamız gerekiyor. O yüzden yarım saatten fazla uyandırma odasında beklememiz gerekiyor, bekletmemiz gerekiyor. Bu e, farmakokinetikte kısaca ikinci gaz etkisinden de, çünkü arkadaşlar soruyor, söylemek istedim. Artık azot protoksit kullanmıyoruz ama bunu da yine hmm, kısaca bahsetmek istedim. Azot protoksit ve inhaler ajan kullanıldığında arkadaşlar yüzde yirmi sekiz oksijen, yüzde yetmiş azot protoksit'nin, azot protoksit parsiyel basıncı çok yüksek olan bir ajanımız. Hızla akciğerlerden hızla kan damarlarına geçtiği zaman yüzde ikilik olan e, sevofluranımızın oranının yüzde üç nokta bir kadar yükseldiğini görmüş oluyoruz arkadaşlar. Ama artık bunu kullanmıyoruz. Farmakokinetikten kısaca bahsettikten sonra şimdi birazcık da farmakodinamiden bahsetmek istiyorum. Anne, ilk anestezi deneyiminden yüz elli yıl geçmesine rağmen hala bir anestezi, e, inhaler ve intravenöz anestezi nasıl etki etti hala bulunamamış değil. İnhalasyon ajanları için lipid teorisi, Bernard protoplazmanın pıhtılaşma teorisi, Meyer ve Overton teorileri e, ortaya konmuş ama artık bunlar e, tarihe karışmış durumda. E, ve inhaler ajanlarının e, sınıflandırılmasında da gaz sınıfında e, xenon, nitrosoksit, etilen ve siklopropanı görmekteyiz. Eter grubunda ise sevofluran, desfluran, izofluran, metoksifluranı görmekteyiz. Alkan grubunda da halotan ve kloroformu görmekteyiz. Ee, İnhal anesteziklerin farmakodinamik etkileri doza bağlıdır. Minimum alveolar konsantrasyon hastaların yüzde ellisinde ağrılı uyarana cevabı önleyen ekspire edilen gaz konsantrasyonu olduğunu az önce de söyledik. Bakın temel ölçüsü olan immobilizasyonun spinal kord seviyesinde inhalasyon anesteziklerin etkisiyle meydana geldiğini göstermişler. Çünkü yapılan fare deneylerinde, başka hayvan deneylerinde korteks alınsa bile bir, bir M A C'ın spinal, spinal kord seviyesinde etki ettiği immobilizasyon o, o alanda olduğu gösterilmiş. Volatil ajanların etki mekanizmasını az önce de söyledik. İşte nöronal membranın iki katmanlı fosfolipid tabakasına anestezik ajan bağlanması ile bu, bu iki tabakayı genişletmesi ve membran fonksiyonunun gelişmesi olarak söylenmiş eskiden. Ama görülmüş ki e, bu teorinin deneysel tutarsızlıkları ve birincil etki alanlarının proteinler olmasından dolayı günümüzde kritik sinyal proteinleri olan voltaj kaplı iyon kanalları, ligand kaplı iyon kanalları ve nörotransmitter reseptörleri üzerinden etki ettiği kabul görmüş durumda. O, bu reseptörler GABAerjik GABA A üzerinden etki ediyorlar. Presinaptik transmitter salınımını ve postsinaptik yanıtı değiştiriyorlar. Burada da görüyorsunuz.
Şu postsinaptik alan net etkisi eksitatör sinaptik transmisyonun bir bölümünü inhibe ederken inhibitör sinaptik transmisyonun arttırılma şeklindedir. Nitrous oksit ve xenonun etki mekanizmasının da N-metil-D-aspartat üzeri reseptörler üzerinde olduğunu biliyoruz. Bütün inhaler anesteziklerin etki mekanizma yerleri retiküler aktivite sistem, serebral korteks, nükleus cuneatus, olfaktör korteks, hipokampus ve spinal kord arka boynuz nöronları olduğunu artık biliyoruz. Genel olarak e, inhaler anesteziklerin tüm vücutta yaptığı e, etkileri şurada resimde göstermek istedim. Hepatoksik etkileri var, bronkodilatasyon etkileri var, vazodilatasyon, e, beyin oksijen tüketimini düş düşürmesi, e, bilinç kaybı. Bunları tek tek kısa kısaca kısaca anlatmaya çalışacağım. E, santral sinir sisteminde E E G ile ölçülen santral sinir sistemi içinde elektriksel aktiviteyi değiştiriyorlar. Serebral metabolizma hızını ve oksijen tüketimini azaltıyorlar. Serebral damarlarda vazodilatasyon yaparak intrakraniyal basıncın artmasına sebep olabiliyorlar. Bronkodilatasyon etkisi solunum yolu düz kaslar üzerinde kalsiyum reseptörleri üzerinden yapmakta. Pulmoner direnci ve dinamik pulmoner kompliyansı bir mak olduğu zaman pek etkilememekte. Ama burada da e, yine bu e, Miller'dan aldım. Eğer e, e, makımız iki oldu olursa bronkodilatasyon yaptığı gösterilmiş. Havayolu epitel hücreleri üzerinde de inflamatuar etkilere sahip oldukları yine e, söylenmiş. Nöromusküler etkileri var inhaler ajanların. E, doza bağlı kas gevşemesini sağlamaktadırlar. Hem depolarizan hem de non-depolarizan nöromusküler blokörlerin etkisini güçlendirmektedirler. Asetilkolinlerin üzerine doğrudan inhibisyon etkisi olduğunu yine şu literatürden e, iki bin on dokuzda yayınlanan literatürden buldum, paylaşmak istedim. Analjezik etkileri N M D A reseptörleri üzerinden e, azotprotoksin ve ksenon ve siklopropan etkisi var. Ayrıca ksenon ve azotprotoksin N M D A reseptörleri etkisiyle hem nöroprotektif hem de nörotoksik oldukları e, söylenmiş. İmmünomodülatör, immünomodülatör etkileri biraz çelişkili. Çalışmaların çoğunda immünosupresif oldukları e, söyleniyor. İnflamatuar sitokinlerin doğrudan veya yardımcı T hücreleri üzerinden e, inflamatuar cevabı etkiledikleri söyleniyor. Lenfosit profilerasyonu önlediğini, nöral fonksiyon inhibisyonu yaptığını yine göstermişler. Metabolizma olarak e, tüm inhaler anestezikler e, daha çok e, metoksifluran ve halotan e, karaciğerde metabolize oluyor. E, az önce de söyledik, desfluran ve sevofluran daha çok egzalasyon yoluyla akciğerler yolunda atılıyor. Metabolize olanlarda yine e, karaciğerde faz bir enzimleri, e, faz iki e, konjugas-, konjugasyon enzimleriyle metabolitlere ayrılıyor. Nefrotoksite e, üzerine de e, en çok e, nefrotoksik olan e, metoksifluran bin dokuz yüz elli dokuzda e, Böbrek hasarı yaptığı ortaya çıkmış. Ama şu en son yayın hmm, iki bin, iki bin yirmide tekrardan re, re, reenkarnasyon metoksifluranın tekrar doğuşu şeklinde bir yayın var. Ee, Birçok ülkede, otuz dört ülkede e, ameliyathane dışı anestezilerde metoksifluranın sıfır virgül beş M A C ile e, iyi bir analjezi ve anestezi sağladığı ortaya konmuş, tekrar uygulamaya geçmiş. bin dokuz yüz yetmişte sevofluran e, keşfedilmişti. Onun da floror e, ürettiğinden dolayı e, kullanıma girmesi gecikmişti ama daha sonra bu ürettiği floranın, e, florunun e, nefrotoksik olmadığı ortaya çıktı. E, malign hipertermi etkisi var biliyorsunuz inhal anesteziklerin. E, nadir e, de görülüyor. Tetikleyici ajanlarımız, volatil ajan, ajanlarımız, xenon ve e, azot protoksit e, değil tabii ki. Hipermetabolizma ile vücut ısısını, oksijen tüketimini ve karbondioksit üretimini arttırıyor. Tedavi edilmezse mortalite oranının yüzde seksen olduğunu hepimiz biliyoruz. E, postoperatif bulantı kusmaya da sebep olabiliyorlar. E, bunun e, en çok e, pardon, en çok dördüncü ventriküler üzerindeki e, post e, area postremanın stimülasyonuyla yaptıklarını biliyoruz. Bu kadar bilgi birikimine rağmen kapsamlı bir genel anestezik etki teorisi henüz e, formüle edilememiştir. Sadece psikolojinin alanı olduğu düşünen davranışların biyolojik temelleri çözüldüğünde kapsamlı bir anestezi teorisi geliştirilecektir. Teşekkür ediyorum. Sorusu olan var mı? Anlatabildik mi? Parsiyel basınçla partisyon.